Herkese merhabalar. Öncelikle Pikler üçgeni kurulumuna ağzı açık ayakla başlıyoruz. İlk önce vidaları deliklere yerleştiriyoruz. Fakat üstten ikinci deliğe vida yerleştirmiyoruz. Daha sonrasında kısa çubukları sırayla montelemeye başlıyoruz. İkinci sırada çubuğu montelemedik. İkinci delik gördüğünüz gibi boş. Diğer ağzı açık ayağın deliklerine vidaları yerleştiriyoruz. Yine aynı şekilde ikinci deliğe vida koymadık. Ve gördüğünüz üzere o kısımdaki çubuk boş. Sırayla vidaları sıkıyoruz. Fakat gül kurusu çubuk hariç diğerlerinin vidalarını sıkıyoruz. Diğer ayaklara da aynı işlemleri yapacağız. Vidaları sırasıyla koyuyoruz. İkinci delikte vida yok. Aynı şekilde. Sonrasında aynı şekilde ahşap parçayı üzerine koyarak vidalarını sıkıyoruz. Bu şekilde sırasıyla çubukları yerleştirmiş ve vidalarını sıkmış bulunuyoruz. Şimdi ağzı açık olan parçayı alıyoruz. Gül kurusu çubuğa geçiriyoruz ve hafif üçgen şeklinde elimizle destekliyoruz. Son olarak oradaki vidayı sıkıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da aynı işlemi uyguluyoruz. Vidasını sıkıyoruz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.